Ben güzel yere geldiğimizi sanmıyorum ya.
Uygun mudur? Burası
Nak, biri nak.
zaten güzel yer değil.
Kalabalık gene ya.
Burası zaten güzel yer diye geçmiyor.
Abi şu gri binaya sakın gitmeyin. Orada birisi vardı.
Burası da burada zaten bir sürü insan.
Oha. Daha güzel silah buldum başlar başlamaz. Lan.
Ölmeden nasıl karşıya atlarım enter.
Ping oluşmasın.
Ölüyordum lan. Ben artık...
Dur bir dakika bir dakika. Ben Enes abiye doğru gideceğim. Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Bence bana gelme. Ben olsam bana gelmem.
Dur. Bende silah var.
Bende de var. Cam basıyorum şu an.
Tamam.
Ben de bir ayak sesi duyuyorum ama. Benim bu binaya geliyorlar galiba.
Ben geliyorum yanına şimdi. Takımlaşırlarsa kötü olur. Aa, vallahi takım olarak gelecekler galiba.
Nak, biri nak, biri nak. Öldü.
Dur abi yanına geleceğim. Tamam.
Kısa çöpü çekmiş bir arkadaşı aldım ben demin.
Güzel.
Duyuyorum ama göremiyorum.
Aa, dur bir dakika. Arkadan saldırıyorlar. Dur.
Ben alıştık.
Buradan birisi saldırıyor. İşaretledim. Ne oldu? Öldü mü kardeşim?
Nak, biri nak.
Bir dakika bakalım.
Öldü.
Hadi şu diğer kişileri bulalım bakalım.
Bunu da.
Öl sen de. Bam.
Çok uzaktaymış ama kanka.
Tamam.
Nak.
Bir dakika Enes abi. Şurada şey küçük kalkan iksiri var.
Yakında adam var.
Yakala. Ben göremedim tam kırmızıya.
Bu da nak.
Bir dakika bir dakika.
Anda adama.
Öldürdünüz mü? Ben göremedim.
Evet.
Öldü öldü, hepsi öldü.
Tamam tamam.
Buradakilerin yani herhalde.
Burası hızlı yaşayanların yeri. Yavaş olursan ölürsün.
Çok yakınlarında biri var.
Evet, ben de duyuyorum aynı sesi.
Kime sıkıyordu acaba?
Valla ben de anlayamadım. Aha. Sana direkt o silahımla saldıracağım. Tamam.
Bitir abi onları.
Şu dandik silahla bitireceğim ben. Ah unuttum ya. Üstlerini arasaydım bir ilk öncelikle.
Aceleye gerek yok ya.
Bombayı... Tamam dur. Şimdi takımlaşarak geliyorlar ya, hemen öldürürüz anlamında.
Şurada bir hareket var.
Lan burası toprak değil ki. Allah Allah. Hop hayır. Nereye gideceğiz şimdi? Birazdan yeri değiştirmemiz gerek.
Bakarız ya.
Birisi saldırıyor ya.
Üstünü arası. Keşke.
Buradan biri sıkıyor.
Tamam ben
Geldi adam.
Hiç kimse silah sesi çıkarmıyor değil mi?
hallederim onları. Sen bas.
Hiç kimse şu an silah sesi
Sen bas onları, ben hallederim.
Geliyor geliyor.
çıkarmıyor. Aynen. Aa da arkada, aşağıda. Ne? Aa şurada ya. Üstünü arayacağım. Dur, öldürmeyin, öldürmeyin.
Arama arama. Arama ya tank adam.
Üstünü arayacağım. Öldürelim takımdakini.
Geldi zaten.
Allah Allah.
Bak.
Bir dakika bakalım. Aa ta oradaymış ya.
Gel. Bayağı da uzak adam ha.
İnsan bir takımlaşır ya. Dur hemen kumun altına gideyim.
Rastgele girmiştir.
Bir dakika. Neredeydi o adam ya? Ben hatırlayamadım.
Aa bak sıkıyor.
Dur. Ta orada. He. Hemen. Şurada levyeli tüfek var. Tamam. Ben sadece tüfekle dolduracağım envanterimi.
Ben arabayı almaya gidiyorum. Dur bakalım. Bilmiyorum, arabayı da almamıza gerek yok mu? Yo, he.
Yok. Gerek yok.
Aynen ya, kumun altından geçeriz değil mi?
Ha. Çok uzaklardan bir ateş geliyor. Ona bakmaya gidiyorum ama.
Bence hiç bakmaya gitme, öldürebilirler.
Yok, bandit de geliyor benimle. Gördüm.
Yanınıza geliyorum arabayla.
Hı.
Hı?
Arkadaşı düştü.
Allah dur, ne yapıyorum ya? Yardırıyorum şu an.
Bu kadar.
Helal abi.
Tam bir organize olduk ha.
Aa ya, şaka mısın? Düşük yakıt diyor ya. Benzin var mı bir yerde?
Hiç görmedim ya. Alana gireceğim ben.
Tüh be. Dur keşke benzin olaymış. Neyse. Gelen var mı? Tamam.
Ben kumun altından gideceğim.
Tamam.
Alanın içinde buluşuruz.
Hadi daha yavaş gidiyor bu da. Nereye gideceğimizi sen karar ver. Neyse. Arabayla geliyorsun. <laughs> Ulalo. Hoppa. Oha, fırladım.
<laughs>
Şaka gibi. Var ya, sabahtan beri siz 20 kişi öldürmüşsünüz, ben ise bir kişi ya.
What, ben ölüyorum. <laughs> Ya hayır ya. Ne saçma bak bu. Aa, ölmedim.
Ne oldu ki, orada botlar mı var?
Hayır hayır. Bir şey oldu da.
He. Orada genelde robotlar oluyor.
Kanka burada adamlar var ama. Hemtor arkanda.
Dur bir dakika. Geliyorum. Aa, bunlar bot değil ki, dur.
Öl kardeşim, öl kardeşim, öl kardeşim. Yardım etme ona. Yardım etme, tamam. Şimdi senin üstünü Ah. Ya bir üstünü arayaydım ya onları.
Arama zaten ya. Niye bu üstün arama fantezisi?
Aa, kusura bakma kanka. Kusura.
Bir dakika, bir dakika. Benim canım az ya.
Biri geliyor.
Medkit'i olan var mı?
Adam geliyor.
Gel şey basayım.
Aynen gördüm.
Gel neredesin gel.
Allah, öldüm.
Onu kurtarsam ben adamlara da alacağım.
Bir tane şey alan oluştur eve benzer. Tam gerek kalmadı.
Taşın arkasında. İşaretlerim taşın arkasında.
Dur ya, medkit lazım bana, dur. Yok gerek kalmadı, neyse.
Adam yerin altından sıkıyor ya.
Yerin altından sıkıyor.
Evet.
Nasıl yani?
Takdir ediyorum onu.
Kumun altından mı sıkıyor?
Bug var. Evet bug var. Bug yapmış.
Bak.
What? Nasıl ya?
What dedin gülüm? Öldü öldü. Dur seni taşıyacağım bir yere.
Kurtar direkt kurtar.
Kurtaracağım kurtaracağım, bekle.
Kurtar kurtar, temiz burası. Temiz burası ya. Böyle. Dert etme.
Bende de hiçbir şey yok ki.
Can basayım mı? Değil mi? Kanka bas bir şeyler.
Kumun altından mı gidelim yoksa elmasları mı kullanalım?
Hele bakın kim gelmiş,
Elmaslardan.
Elmas tamam.
hoş gelmiş.
Ben kumun altından gideceğim ya.
Kanka hoş geldin.
Nereye gideceğimize işaretleyin.
Spoiler veriyorum, alana gireceğiz.
Tamam.
Bak ama kimseye söyleme. Vallahi darılırım ha.
<laughs>
Takılıyorum burada. Bayağı da kişi varmış ha.
Hakan abi bizim gruba geldin. Beni davet et.
Tamam, davet ediyorum.
Abi ben çıkıyorum. Oyundan çıkmayacağım ama oyun bitene kadar oynayacağım. Çıkmak şey arkadaşlarımla oynayacağım.
Hı hı. Hı hı hı. Tamam. Baktın gelmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı da insan kaldı ha oyunda.
Aynen ya, bu sefer zor bitecek gibi gözüküyor bana göre. 10 kişi var zaten. Bir tane takımda 2 kişi var o zaman.
Allah sürpriz olabilir. Şuradan ateş sesleri falan gelmişti ama.
Oyundan çıkmak zorunda kaldı dedi zaten.
Hı hı. Oynadığı arkadaşları varmış. Geleceğim geleceğim dedi ama.
Tabii. Tamam.
Çıkıyor oradan.
Bir dakika, nereden sıkıyor ben göremiyorum. Bu ara hala kumun altında nasıl saklanıyorum ben ya? Aha dur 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 dur. Ha yok, ona gerek yok değil mi? Nerede ben göremiyorum. Ha gördüm.
Arkada adam adam.
Sen bir dakika bir dakika. Geliyoruz ikimiz de, dur.
Öldü öldü.
Neyse öldürdü.
Tamam.
Ama şey bizim arkamızda daha da çok adam var.
Ön taraf karışık. Ön taraf karışık ya.
Aa bir tane kişi kalmış.
Hayır hayır, iki kişi kaldı herhalde. İki kişi.
Yok iki kişi kaldı. Doğru doğru.
2 2.
Üstümüze gelecek ha, şunu yık.
Oy,
Allah.
Geldi.
Öldüm öldüm.
Yiyormuş.
Dur.
Sen onu kaldır, ben oyalarım.
Çabuk.
Tamam.
Çabuk kurtar.
Can atıyor onu herhalde.
Allah bilmiyorum da.
Rushlayayım mı? Bekleyeyim mi sizi?
Bence bas. Onu bas. Kurtarırsa bize de alacak çünkü.
Bir dakika lan, çıkamıyorum.
Alamayacağım. Nak.
XP var burada. Beyler bak şurada EXP var. Abi düştüm ki.
Arkadaşını aldın mı? Helal.
GG.
Yay! İyi.